Poyraz, Tiger'la Pepe'ye de oyuncak ver istersen anneciğim. Onlar da oynasın seninle birazcık, olur mu?
Olur. Aa, kapı çaldı.
Aa, kim geldi acaba Poyraz? Hadi gel gidelim de kapıya bakalım. Acaba kim geldi? Koş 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 bakalım. Kim geldi acaba? Hadi açalım kapımızı.
Ben zıplayabiliyorum.
Evet, hadi açalım kapımızı. Kim gelmiş acaba? Aa, kimse yok Poyraz burada. Kim çaldı kapıyı anneciğim? Kimse yok. Aa, kapatalım kapıyı istersen.
Aa, bu da bir hediye var.
Aa, birisi hediye bırakmış, paket bırakmış Poyraz buraya. Al bakalım bir anneciğim. Kim getirdi acaba bunu buraya? Bakalım. Aa, hala kimse de yok. Neyse, kapatalım kapımızı. Bakalım acaba kim getirmiş Poyraz onu buraya? Gel gidelim içeriye. Çok merak ettim şimdi. Gizemli birisi evimize hediye bırakmış anneciğim. Hadi otur bakalım bir. Üstünde bir şey yazıyor mu? Evet. Bak üzerine de birisi not bırakmış. Tatlı Poyraz'a sevgilerimle diyor. Hadi otur bakalım, açalım, bu paket sana gelmiş Poyraz.
Evet.
Hadi aç bakalım bir anneciğim. Neymiş içindeki?
Bu nasıl açılıyordu?
Çıkart bakalım, bir yardımcı olmamı ister misin? Tamam. Hadi dur bakalım, ben de oturayım yanına, hemen beraber açalım. Çok merak ettim bu sürprizi Poyraz, kim getirdi acaba? Hadi bakalım açalım hediyemizi.
Ben dört yaşındayım biliyor musun?
Evet.
Ben beş yaşında okula gideceğim.
Notumuzu çıkartalım. Aç bakalım. Aa, içinden değişik bir şey çıkıyor Poyraz. Aç bakalım paketi. Neymiş bu? Çok merak ettim. Çıkart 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 anneciğim. Aa, tanıdın mı bunu Poyraz? Sid. Aa, Sid göndermişler bize. Birisi sana Sid'i hediye etmiş anneciğim. Çok güzelmiş, çok beğendim. Sen de beğendin mi?
Evet.
Evet, çok tatlı. Evet, ben de çok beğendim Poyraz. Ben de bakabilir miyim bir?
Evet.
Aa, çok güzelmiş. Acaba kim getirdi bunu sana? Senin için hediye etmişler Poyraz. Evet ya, ben de çok merak ettim anneciğim. Kim getirdi bunu acaba? Merhaba, ben Sid. Poyraz beni çok sevdiğini söyledi. Geçen gün benim çizgi filmimi izlerken ben Sid'i çok seviyorum dedi. Ben de ona bir sürpriz yapmak istedim. Aa, Sid, sen konuşuyorsun. Anneciğim bu Sid konuşuyor. Aa, Evet, ben de kendi kendimi Poyraz'a hediye edeyim istedim. Çünkü ben de Poyraz'ı çok sevdim. Merhaba Poyraz. Merhaba. Ben seni çok sevdim. Sen de beni çok seviyormuşsun. Sana bir sürpriz yaptım. Merhaba çocuklar. Merhaba. Ben Pepe. Ben de Tiger. Merhaba. Çok sevindim sizi de tanıdığıma. Artık ben de arkadaş olarak sizin yanınıza geldim. Hadi Poyraz, ben de sizinle oynamak istiyorum. Beni de oyunlarınıza alır mısınız? Alır mısınız? Tamam, hadi hep beraber o zaman birlikte çok güzel oyunlar oynayalım. Tabii ki seni de alırız oyunlarımıza. Biz hep birlikte oyun oynamayı çok seviyoruz. Öyle değil mi Tiger? Evet, biz çok seviyoruz birlikte oyun oynamayı. Hoş geldin aramıza Sid. Hoş bulduk. Ben de sizleri çok sevdim. Beni böyle çok yakından sevdiğiniz için çok mutlu oldum. Hadi Poyraz, oyunlar oynayalım birlikte. Ben senin için geldim. Mutlu oldun mu?
Evet.
Evet, ben de çok mutlu oldum. Hadi ne oynuyordunuz? Ben de sizinle oyun oynamak istiyorum. Bu arabaların çok güzelmiş Poyraz. Ben arabaları böyle dizdim. Bunlarla oynuyorum birazcık. Aa, benim hiç arabam olmamıştı daha önce. Seninle oynamak çok güzelmiş. Hadi bakalım. Aa, Poyraz, şu kamyonun üstüne binip gezebilir miyim biraz? İzin verir misin?
Evet. İzin veriyorum.
Tamam, hadi o zaman bu kamyona bineyim. Birazcık gezeyim. Ay, nasıl oturacağım ben ya? Sığamadım bu kamyona Poyraz. Ee, bu kamyon küçük geldi bana. Şöyle mi yatsam acaba?
O arabalar için.
Öyle mi? Aa, böyle olunca oldu Poyraz, sığdım. Bununla birazcık gezdirir misin beni? Hmm, dit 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 dit.
Evet. Ben gezdiririm seni.
Hadi gezdir beni Poyraz. Ay, çok eğlenceliymiş kamyonun üstünde gezmek. Oo, yaşasın. Dit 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 dit. Pepe, Leo, siz de gezmek ister misiniz bu kamyonun üstünde? Çok eğlenceli. Oo, ben sığmam. Ben de sığmam. Ben çok büyüğüm. Baksana, kocaman kafam var Sid. Baksana. Öyle değil mi Tiger? Evet, ben de sığmıyorum ya. Boyum biraz uzun ya. Geçen gün bindim, düştüm o kamyonun üstünden ben. O tamam. Ben gezerim o zaman. Çok eğlenceliymiş. Haydi Poyraz, hızlı sür beni. Yaşasın. Yuhu. Hızlı hızlı Poyraz, hızlı hızlı. Bas gaza Poyraz, bas gaza. Hadi, ay sizinle oynamak çok eğlenceliymiş ya. Çok hoşuma gitti. Ay düştüm. Poyraz düzelt beni. Poyraz, şurada bir tane de kocaman tır gördüm. O tırla da beni gezdirebilir misin? Birazcık da.
Evet, o senden bile büyük Bak.
Evet, o tır büyük. Bence buna çok rahatlıkla sığabilirim Poyraz. Bir de onu deneyelim.
Bak.
Oo, bu tır açılıyormuş Poyraz. Ben hiç böyle bir tır görmemiştim. Evet bak rahatlıkla sığdım. Hadi bir de bununla gezdir beni birazcık. Sonra da sen binersin tıra, ben seni gezdir. Au! Poyraz düştüm, canım acıyor. Poyraz kolum acıdı. Ay tır da devrildi. Poyraz kolum acıyor çok. Oo! Ay büyük dedim bu tıra ama düştüm. Poyraz düşürdün beni, birazcık dikkatli olmalısın. Ay kolum acıdı Poyraz. Hadi tamam. Geçti sanki. Tamam hadi birazcık gezdir beni bu tırla. Sonra da sen binersin, ben seni gezdiririm, olur mu? Poyraz beni tutturamadım bir tıra. O tutturamadım beni. Hah tamam sığdım. Bence oldu. Hadi gezelim Poyraz. Ama çok yavaş gidiyorsun. Beni birazcık hızlı sür, tamam mı? Hadi dit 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 dit, çekilin yoldan, sid geliyor. Çekilin. Au. <laughs>
Yaradan yapıştırayım mı?
Aa, evet Poyraz yaralandım. Oo,
Neden acıyor?
kolum acıyor. İkisi de acıyor Poyraz.
Bu, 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 bu.
Düşürdün beni ama ya. Beni tutarak gezdir Poyraz, ben düşüyorum.
Bu, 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 bu.
Tamam daha iyiyim. Hadi. Au! Poyraz beni hep düşürüyorsun. Eyvah ya. Ay, tamam Poyraz vazgeçtim. Vazgeçtim vazgeçtim, binmeyeceğim. İndir beni. Her yerim acıdı ya.
Bir fikrim var.
Ne fikrim var?
Seni tutarak gezdirilebilirim.
E bu fikri daha önce uygulasaydın ya Poyraz. Her yerim acıdı. Tut beni sakın bırakma, tamam mı? Bir daha düşersem dayanamayacağım. Bütün kemiklerim acıyor artık. Hadi beni tutarak gezdir. Aa ya da şöyle yapalım. Hadi beni indir, sen bin, ben seni gezdireyim, olur mu?
Ama bu tır benden bile büyük.
Büyük mü? Tamam bir deneyelim istersen.
Bak ben, benim boyum bu kadar, tırın boyu bu kadar.
Öyle mi?
Nasıl sığacağım?
Sığmaz mısın? Tamam o zaman sen otur, beni bindir, beni gezdir, olur mu Poyraz?
Olur.
Bugünlük böyle oynayalım. İlk günden beni düşürdün, birazcık canımı acıttın ama artık yapacak bir şey yok.
Bir buldum. Bu, buldum.
Oo, onun üstünden de düşmeyeyim Poyraz. Ya düşersem beni sıkı tut, tamam mı? Poyraz beni sakın bırakma. Hadi. Düt düt. Bir itfaiyeye binmemiştim. Ona da bindim. Yangın söndürmeye mi gidiyoruz Poyraz? Hı?
Hayır.
Hadi Poyraz yangın söndürelim itfaiyeye binmişken. Hadi bakalım sür beni Poyraz. Aa bu da çok eğlenceliymiş ya. Bunun sirenlerini de çalman lazım. Hadi bunun sirenlerini de çal. Gidelim yangın söndürmeye Poyraz.